Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün The Walking Dead'in on birinci sezon dördüncü bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Aslında sneak peek'ler falan filan çıkıyor ama çok üzerine konuşulacak bir şey olmadığı için direkt olarak ana fragmandan konuşmak istiyorum. Açılış sahnesi olarak aslında orakçıların bir böyle ayin, seremoni gibi bir sahnesiyle başlıyoruz ve geçtiğimiz videoda bahsettiğim bu tarikat kalt muhabbeti burada da çok net bir şekilde kendini hissettirmeye başlıyor. Geçtiğimiz bölümde bu yakılan adamın gözleri oyulan ve yakılan o, hatırlarsınız o portreyi Negan'ın gördüğü ve oradan sonra pederle konuşan adamın ben kutsandım vesaire gibi hikayeler anlatması bu grubun aslında nasıl bir amacı olduğu, neye hizmet ettiğini çok net bir şekilde bize göstermişti. Hatırlarsanız altıncı veya yedinci sezonda da böyle bir grup da Alexandria'ya saldırmıştı. Hatırlarsanız o dönemde Morgan karakteri de bizim hikayemizdeydi. Şu anda Fear the Walking Dead'de olan. O dönem böyle bir saldırı gerçekleşmişti. Hatırlarsanız yüz-, yüzlerinde de böyle yuvarlak böyle e, yarıklar olan bir tipti onlar. Onlara benzer bir grup ama farklı bir noktaya evrilmiş. Belki oradan hikaye ilerlemiş bir grup olabilir. Çizgi romanda olup olmadığıyla alakalı bilgim yok. İnsanlar yorumlarda çizgi romanlardan uyarla-, uyarlandığını söyledi ama ben şu anda çizgi romanlarda Negan'ın hikayeye dahil olduktan sonraki bizim gruba yaptıkları kısmındayım şu anda. yirmi altı ya da yirmi beş olması lazım. Benim okuduğum şu anda Türk sayılarına göre ben okuyorum şu anda. Ee, yoksa yabancıdan okursak yüz elli yüz altmış falan. Onlar böyle birazcık da sıkıştırılıp çizgi romanlaştırılıyor Türkiye'de. Türkçe'ye çevriliyor. Neyse, fragmanı bu kadar ön bilgi verdikten sonra fragmanı izlemeye başlayalım.
Do you feel that?
Hissediyor musun?
I'll add chaos.
Her şey kaos. Bütün her şey kaos diyor. Bir yandan da az önce bahsettiğimiz o tarikat muhabbetini de burada iliklerimize kadar hissediyoruz. Şu sahneyi bir daha izleyelim.
You feel that?
Evet, arkadaki bu ta ta sesleri falan filan, buradaki karakterlerin yerde yatan adamla alakalı böyle onu kutsuyorlar mı artık, ölüme mi hazırlıyorlar veya ne, ne yapıyorlar burada tam olarak kestiremesek de bir şeyler yapıyorlar.
I'll add chaos.
Bu da bu sezonki yeni kötümüz gibi duruyor. Bana tip olarak birazcık ana villain olarak zayıf geldi. Yani daha böyle geler geçer bir tip gibi gözüktü gözüme. Ama cult olacaksa böyle bir tip olması çok şey değil bizim için. Birazcık da dediğim gibi kısa bir süreli bir grup olacak bu. Daha önceki videoda da bahsetmiştik. Yani böyle oturup yirmi dört bölüm bu hikayeyi izlemeyeceğiz muhtemelen. O yüzden çok canımızı sıkmaya gerek yok. Devam edelim.
Evet, burada birini yakalamışlar. Bunu geçtiğimiz bölümde görmüştük. Burada birisi yakalanmış. Burada eldivenli birisi yakalanmış. Bunu ben daha öncesinde de söylemiştim. Daryl'ın yakalanacağını düşünüyorum ben. Botlar falan da benziyor. Kıyafet de benziyor. Ben Daryl'ın yakalandığını düşünüyorum. Burada koldan falan da fark edebilirsiniz zaten.
Death, day after day.
Bakın buradaki Negan'ın kıyafeti, e, Negan diyorum, Daryl'ın kıyafetlerine benziyor.
Death, day after day.
Ne diyorsun dayı? Bu arada hiç bok anlamadım dediğin şeyi. Evet, burada kolunu görüyorsunuz, eldiveni de görüyorsunuz. Burada Daryl'ın yakalandığını düşünüyorum ben. Bu bölümde de yine geçtiğimiz bölüm olduğu gibi ana fragmanda gördüğümüz bu köpeğin ölüm sahnesiyle alakalı bir şey görebiliriz. Yani bu olursa eğer ben gerçekten çok büyük kıl olmaya başlayacağım diziye. İki bölümde iki farklı hayvanın öldürülmesi bana çok saçma geliyor. Devam edelim. Burada da tekrardan Daryl'ın yakalandığı sahneyi görüyoruz. Bu hikaye nereye bağlanacak? Daryl'ın nasıl kurtulacağı falan filan merak konusu. Daryl'ın ölmeyeceğini biliyoruz. Çünkü Carol'la birlikte yan bir dizide oynayacaklar. O yüzden burada içimiz rahat olabilir.
God is angry. Day.
Onu bir daha dinlememiz lazım. Kaçırdım.
God is angry.
Tanrı'yı kızdırdık mı dedi o? God angry. Daryl peşlerinde muhtemelen grubun, bir yandan da kaçmaya çalışıyor ama bir noktada dediğimiz gibi köpek muhabbeti yüzünden bence köpeği ararken ya
I'm angry.
ben de kızgınım.
Make them feel our wrath.
Burada geçmişteki sahneyi görüyoruz. Geçtiğimiz sezon Hilltop yanarkenki sahne değil mi burası?
Feel
Dayının İngilizcesi çok ağır ve hiçbir şey anlamıyorum. Yani ağzını geveliyor sanki cümleleri. Evet, yeni villainımız bu gibi duruyor. Bunun çizgi romanlarda muhtemelen uyarlanmış bir tip gibi duruyor ve dediğim gibi cult kültürüne, bu tip tarikat bu arada cult, çok yakışan ve benzeyen bir tip. O yüzden çok hani üzerine yorum yapabileceğimiz bir tipleme değil ama önümüzdeki bölümde ölümler göreceğimizi düşünüyorum ben. Ufaktan böyle hikaye arkıyla alakalı bir şeyler göreceğiz. Direkt olarak Daryl üzerine odaklı bir bölüm ve yeni grubumuzla alakalı bir bölüm olacak gibi duruyor. Farklı bir şey görmeyeceğiz muhtemelen. Görecek olsaydık muhtemelen gösterirlerdi. Dedikten sonra fragmanla alakalı görüşlerim bu şekilde. Aşağı yorumlar kısmında siz de fragman hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yazmayı ve benimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir önceki fragman inceleme videosuna büyük ilgi olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.